Bugünkü videoda 9 canlı hayvanların sadece kediler olmadığını kanıtlayacağız. Hayvanlar aleminde özellikle genetik bir kusur veya sakatlık gibi her türlü eksiklik yaşamla ölüm arasında incecik bir çizgi demektir. Ancak bu hayvanlardan bazıları birazcık şans ve birazcık da yardımla tüm zorluklara rağmen hayatta kalmayı başardı. Altı bacaklı bir geyik veya 3 yıl boyunca acıyla yaşamak zorunda kalan bir aslan. İşte imkansızı başaran 8 hayvan. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırarak beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Cooper'ın düşüşü. Kedilerin her zaman dört ayak üzerine düştüğüne ve ayrıca onların fazladan 8 canları olduğuna inanılır. İsmi Cooper, Türkçesiyle bakır olan bu 9 yaşındaki kedi Amerika'nın New York şehrinde bir apartman binasının 14. katından düştü ve hayatta kaldı. Dar bir pencereden aşağı doğru atladı ve kayarak yere düştü. Kediler aslında düşmeye oldukça yatkındır. Çünkü kuşların veya böceklerin peşine sık sık düşerler. Bu olay aslında yükseklik sendromu olarak bilinir. Kedi o kadar yüksek bir yerden düştü ki bir insan düşseydi hayatta kalması imkansız olurdu. Düştükten hemen sonra tıbbi yardım alan kedilerin hayatta kalma oranları %90'dır. Cooper ise 14. kattan düştükten sonra tıbbi yardım için veterinere götürüldü. Şiddetli düşüşüne rağmen sadece bir yeri çatlamıştı. Görünen o ki fazladan 8 cana ihtiyacı yok. Mucize köpek Daniel. Daniel adlı bu Beagle cinsi melez köpek Amerika'nın Alabama eyaletindeki bir hayvan kontrol merkezinde bir gaz odasına bırakılmıştı. Daniel diğer birkaç köpekle birlikte küçük bir kamyonet kasası büyüklüğünde paslanmaz çelikten yapılmış bir kutuya koyuldu. Daha sonra kutu karbon monoksit gazı ile dolduruldu. Ancak köpeğe olanlar herkesi şaşırttı. Çünkü kutudaki diğer köpekler ölürken bu yavru köpek hiçbir zarar görmeden dışarı çıktı. Görevliler Daniel'ın soğuk algınlığı sayesinde hayatta kalmış olabileceğini düşünüyor. Soğuk algınlığı sebebiyle burnu tıkalıydı. Bu da köpeğin çok az nefes almasına neden oldu. Daha sonra 11 saat süren bir kurtarma operasyonunun ardından köpek dışarı çıkarılınca görevliler ona isim verdi. Daniel, kutsal kitap İncil'de aslanın inine girip hayatta kalabilen önemli bir kişiliğin adıdır. Benzer durumlar yaşadıkları için görevliler minik köpeğe de Daniel adını verdi. Daniel tıbbi yardım alması ve yetiştirilmesi için New Jersey'de kar amacı gütmeyen bir hayvan derneğine götürüldü. İki bacaklı inek. Bu yavru inek ön bacakları olmadan dünyaya geldi. Bu yüzden yaşayabilmek için sadece iki seçeneği vardı. Birinci seçenek ayağa kalkmayıp sürekli yerde kalmak. İkinci seçenek ise normal bir insan gibi iki ayak üzerinde yürümeyi öğrenmekti. Bu güçlü hayvan ikinci seçeneği seçti. İneğin ilginç görüntülerinin Endonezya'da çekildiği düşünülüyor. Videoda görüldüğü üzere inek arka ayakları üzerinde dolaşabiliyor. Dik durduğu için de boyu daha uzun görünüyor. Bu yüzden yürürken küçük bir çocuğa benziyor. Vücudunun tam kontrolünü elinde tutmadığı için sürekli tökezliyor. Her an düşecek gibi görünüyor. Bu ineğin imkansızı gerçekten başarmış olduğunu düşünüyoruz. Ancak bazı sosyal medya kullanıcıları video yayınlanır yayınlanmaz eleştirmeye başladı. Bazıları hayvanın böyle acı çekmesi için uyutulması gerektiğini söylediler.
Bazısı ise sahibinin neden henüz hayvana tekerleklerle bir tür yürüme aparatı yaptırmadığını sorguladı. İneğin kaç yaşında olduğu veya acı çekmediği hakkında hiçbir detay yok ama iyi beslenmiş gibi görünüyor. İki bacaklı keçi. Bizim iki ayaklı ineğimiz gibi bu keçi de sadece iki bacaklı doğdu ama bir şekilde kendi kendine dolaşmayı ve arkadaşlarıyla oyun oynamayı öğrendi. Keçi geçen yıl Aralık ayında Çin'in Yunnan eyaletindeki bir çiftlikte sadece iki ön bacağıyla doğdu. Sahibi keçinin yürümeyi doğumunun ardından bir haftadan biraz daha uzun bir sürede öğrendiğini belirtti. Ancak bizim iki ayaklı ineğimizin aksine bu keçi arka bacakları değil ön bacakları üzerinde yürür ki bu gerçek bir yetenektir. Hayvan sadece tüm köyü şaşırtmakla kalmadı, aynı zamanda yerel halk ona güçlü keçi unvanını verdi. Bu keçi hepimize ilham kaynağı olmalı. Sıradaki maddeye geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ölümsüz tardigratlar, su ayıları. Tardigrat olarak bilinen bu mikroskobik yaratıklar imkansızı başarıyorlar. Bu milimetreden daha kısa olurlar. Tuhaf görünümleri nedeniyle su ayıları olarak da adlandırılırlar. Ama bu canlıları çok daha ilginç kılan bir özellik var. Öyle ki neredeyse her yerde ve her koşulda hayatta kalabiliyorlar. Tardigratlar koruyucu çöllerden yüksek dağlara ve okyanusların en derinlerine kadar dünyanın her yerindeki ekstrem ortamlarda bulunmuştur. Hatta Antarktika'da yaşayabildikleri bile keşfedilmiştir. Tardigratlar dondurucu ortamlarda hayatta kalabileceklerini ve yoğun basınca, aşırı radyasyona, zehirlere ve susuzluğa dayanabileceklerini kanıtladılar. Aslında bir dönem donmuşlardı ancak 30 yıl sonra hayata döndüler. Bunlar o kadar güçlü canlılar ki uzay boşluğunda bile hayatta kaldılar. Bu noktada bu küçük yaratıkların gerçek birer ölümsüz oldukları aşikar. Altı bacaklı geyik. İki bacaklı inek ve keçiden sonra sıra altı bacaklı geyikte. Bu altı bacaklı geyik Amerika'nın Georgia eyaletindeki iki köpek tarafından saldırıya uğradıktan sonra keşfedildi. Yavru geyik genetik bir kusurdan müzdarip ve iki farklı kalça kemiğine sahiptir. Bu özel durumu nedeniyle yürümek için her bir kalça kemiğine bağlı birer bacağını kullanıyor. Ayrıca iki kuyruğu vardı ama biri saldırı sırasında aldığı yaralar nedeniyle kesildi. Köpeğin sahipleri yaralı geyiği veterinere götürdü. Veteriner fazladan uzuvların rahimde tam olarak gelişmeyen tek yumurta ikizinin sonucu olduğunu söyledi. Orta bacakları araya giriyor gibi görünse de bir şekilde geyik oldukça normal bir yürüyüşe sahip. Saldırıdan sonra hayatta kalan bu minik geyik Georgia Üniversitesi'ndeki geyik tesisine götürülecek. 3 yıllık esaret.
Bu Mikumi adında vahşi bir aslan. Bir gün Tanzanya Milli Parkı'nda Mikumi'nin başı bir tel kapana kıstırıldı ve 3 yıl boyunca o şekilde mahsur kaldı. Genç yaralı aslan 2009 yılında parkta görüldü. Ancak yetkililer parkın devasa boyutunun ve zorlu arazinin hayvanın yerini tespit etmeye imkansız hale getirdiğini söyledi. Onu kurtarmak için birkaç girişimde bulunuldu ancak bunların hepsi başarısız oldu. Bu süre içerisinde aslanın boynundaki tel kapan gittikçe daha sıkı hale geldi ve boynunda bir yara oluşturdu. Bu kapan yüzünden hayvan kendi başına avlanamaz hale geldi. Normal şartlar altında zayıf düşmüş bir aslan diğer aslanlar tarafından öldürüldü. Neyse ki kardeşleri ona 3 yıl boyunca avladıkları hayvanlardan götürdüler ve hayatta kalmasını sağladılar. Eğer kardeşleri onu bırakıp gitseydi bu Mikumi için son olurdu. Nihayet 2012'de bir kurtarma ekibi hayvanı boynuna derinlemesine gömülmüş telden kurtarmayı başardı. Mikumi şimdi yeniden kilo almaya başladı ve yarası da iyileşiyor. Hatta yelesi omuzlarına kadar uzadı. Artık o gerçek bir ormanlar kralı. Bugünkü fotoğraf bize çöldeki bu başı olmayan devenin gerçek olup olmadığını merak eden bir abonemiz tarafından gönderildi. Bu fotoğrafın hikayesine şimdi birlikte bakacağız. Kamuflaj. 48 yaşındaki Hintli fotoğrafçı Sanjeev Nishhavan ailesiyle birlikte çölde bir deve sürüsünün fotoğraflarını çekiyordu. Bu mükemmel zamanlanmış optik illüzyonu yakaladığında bu devenin kafası diğer tarafa çevrilmişken hareketsiz duruyordu. Sanjeev yoldan geçen bir deve sürüsü gördüğünü ve belli bir mesafeden bu deveyi başı çevrilmiş olarak gördüğünü söyledi. Bu da onun başı olmayan bir deveymiş gibi görünmesini sağlıyordu. Kafasını döndürmeden önce anı yakalamak için yaklaşık 5 saniyesinin olduğunu ama bu süre içerisinde fotoğrafını çekmeyi başardığını söyledi. Her ne kadar bu fotoğrafın üzerinde oynama yapılmış gibi gözükse de aslında bu tamamen yetenekli bir fotoğrafçının elinden çıktı. Pekala, gerçek bir başsız deve görmeyi beklemiş olabilirsiniz ama endişelenmeyin. Çünkü elimizde gerçekten böyle bir görüntü var. Amerika'da Miami Hayvanat Bahçesi'ndeki bu nadir başsız deveye göz atın. Bu deve için her şey yolunda gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu başka bir illüzyon mu? Yoksa başı olmadan hayatta kalmayı başaran bir deve mi? Aşağıda yorumlar kısmında cevabınızı bizimle paylaşın. Jakana. Bu kuşun bir sürü bacağı var. Görüyorsunuz ki doğa bizi her gün şaşırtmaya devam ediyor. Bu yaratığın çok hızlı koştuğunu veya çok yükseğe zıpladığını düşünüyorsunuzdur. Doğrusunu söylemek gerekirse jakana kuşunun da diğer tüm kuşlar gibi sadece iki bacağı var. Geri kalan bacaklar aslında baba jakana kuşunun kanatlarının altında saklanan yavrulara aittir. Aslında jakana'nın iki bacağı bile uzun ayak parmakları ve pençeleri nedeniyle oldukça sıra dışıdır. Böylelikle kuşun ağırlığı daha geniş bir alana dağıtılır ve suda yüzen yapraklar üzerinde yürümelerine izin verir. Ayrıca bunu oldukça hızlı bir şekilde yapıyorlar. Etrafta bir yırtıcı hayvan olduğunda anne veya baba jakana kuşu yavrularını kanatları altına alıp onları olası tehlikelere karşı korur. Bazen yavrular yapraklardan düşer ve o zaman baba onları sudan yakalar. Bir güzel kurutur ve ısıtır. Tabii her ne kadar şirin gözükseler de vahşi doğadan bahsediyoruz. Ailen seni korumaya özen göstermezse doğduğun anda av olabileceğin bir dünya burası.
Yürüyen yapraklar. Bahse girerim, küçük ayaklar bu yaratığa tamamen temas etmiş olsalar bile asla tespit edemezlerdi. Çünkü önünüzde doğuştan bir kamuflaj ustası var. Hayvan krallığının mükemmel ninjası. Neredeyse görünmez haldedir. Bir yaprak mı yoksa bir böcek mi olduğunu ancak yakından bakınca anlayabilirsiniz. Onu hemen bulmak çok zordur. Çünkü dev yaprak böceği keşfedilmeyi hiç istemiyor. Bu biraz çürümüş yaprak gibi görünen canlı, Malezya'nın tropik bölgelerinde yaşayan ve 10 cm uzunluğa ulaşabilen bir böcektir. Kamuflaj konusunda o kadar ustalar ki büyük boyutta olanlar bile kendilerini saklamayı çok iyi beceriyorlar. Sadece yapraklara benzemekle kalmaz, aynı zamanda yaprak gibi davranırlar. Oksijen üretmezler ve tıpkı yapraklar gibi gün boyunca zar zor hareket ederler. Onları parmağınızla dürtseniz bile hareket etmezler. Sadece akşam karanlığında biraz yaprakla beslenirler. Yetişkin yürüyen yaprak böcekleri yakalandıkları zaman bir arı vızıldamasına benzer tuhaf bir ses çıkarır. Hayvanlar aleminde kimi canlı ve keskin dişler, kimisi de zehirli tüyler geliştirir. Yürüyen yaprak böcekleri ise vahşi doğada sadece bir yaprak gibi gözükerek hayatta kalmayı başarıyor. Bu doğa harikası bize ne yersen osun felsefesinin ne kadar doğru olduğunu gösteren en iyi örnek.